Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi size şöyle bir soru soracağım. Ben şimdi bir salkım üzüm mü labubu oyuncağı mı? Şimdi biraz saçma gelebilir. Ne alakası var derseniz. Boş verin. Öylesine soruyorum. Ondan sonra tamam, şimdi labubu diyebilirsiniz. Fa- İsteyen bir salkım üzüm de diyebilir. Şimdi bakın. İki labubu oyuncağı mı? Yoksa elli salkım üzüm mü? Yani şimdi bir düşünelim. Ama bakın üzümlerin nasıl olduğunu görmek isteyenler iki dakika videoyu durduruyorum. Evet, bu arada ben köyde yaşıyorum. Şimdi bakın. Şu üzümler. Dur ben. Bak bu. Bu. Şöyle bakın bu. Bu. Bakın şöyle. Bu. İşte tam bu. Ayağıma bir şey mi girdi, yok. Şimdi bir tane atalım ağzımıza. Hani diyordu ya. Şey. E lan ismini unuttum. Mükemmel mükemmel diyordu ya. İsmini unuttum şimdi.
Benim evim yapıldıydı o zaman ya.
Neyse. Şu biraz ben şöyle biraz dışarıya çıkayım. Oh.
iki bin on sekiz, iki bin yirmi beş, yedi işte sekize girdik. O zaman diye onu diyeceğim bak güzün Aralık'ta. Aralık'ta bak son.
Bu arada ben esmer miyim?
Sen soruluk oldun diyorum ben sana. Sen
Aklıma her zaman bir geliyor.
Ha. Ondan sonra bu ev
Aklıma ben her zaman esmer miyim diye sorular geliyor.
üç betonla götürdüm.
İlginç ben. Anne! Ben yürüyüşe çıkıyorum biraz.
Üç betonla döktürdüm zaten.
Evet, şimdi yürüyüşümüze çıkıyoruz. Yürüyüşümüze çıkıyoruz efendim. Bu arada kasımı göstereyim mi? Dur. Dur. Açayım. Ananı koyun, koyun geliyor senin. Koyunu s**ler ya.
Ondan sonra gittim Aralık'ta bak. Aralık, Aralık'ta. Aralık'ta maaşı çektim kadar manyak altı bin lira. Üç ay bin altı bin lira. Şimdi Allah'a çok şükür. Üç ayda. He yani. Getirdim bana.
Açıl açıl.
Getirdim beş bin lira. İşte dedim abi sen dedim.
Daha doğrusu kapan.
Ne yapıyorsan yap. O şeyine de eline de vereceksin. Binini de götürdüm kazandaki borca girdim.
Taşakın yatamalım. Bakayım. altı kırk altı. Arkadaşlar bakın şimdi. Küçük bir televizyon keyfi istiyoruz değil mi?
Bakın televizyon izliyoruz. Televizyonumuz. Mis gibi televizyon keyfi. İzlersiniz. Bakın. Evet, bugün haberlerimizde bu var. Ben böyle telefon anne. Lan yatırmayın şu kadını. Anne yatırma şu kadını. Tövbe tövbe. Nenem hasta da mal gibi yatırıyor. Lan biraz kalksın otursun mu kadın? Arkadaşlar bakın manzaraya hiç kimse bir şey diyemez.